Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu benim girişim değil. Merhaba arkadaşlar, Kayzer Oyunlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu da benim girişim değil. Sanırım benim bir video girişim yok. Ben her şekilde videoya girebilirim. Her yerden, her şekilde, her koşulda videoya girebilirim. Bugün yine efsanevi bir tepki videosuyla karşınızdayım. Bugün bir tane oyun var. Bu oyunun da bir tane animasyonu var. Ama bu animasyon aşırı güzel. Böyle oyun gibi bir animasyon. Siz tam anlamadınız belki ama çok eski bir animasyondu bu. Eskiler zaten görünce aga be diyecek. Yeniler de görünce güzelmiş diyecek. Tam o ayarda bir animasyon arkadaşlar. Ben de bugün bir nostalji yaşayacağım. Bir tane oyuna animasyon yapmışlar arkadaşlar ama animasyon oyun gibi. Ama aşırı gerçekçi bir oyun gibi. Şimdi zaten göreceğiz. Tamam, sabırsızlandığını biliyorum, izleyeceğiz şimdi. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun. İnşallah beğeniyordur. Başlıyoruz. İsmini gir. Şu anda başladık animasyonumuza. İsmimiz Dan. Bölüm bir. Normal bir oyun gibi arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada normal dövüşüyor, dayak yiyor, zıplıyor. Normal iki boyutlu bir animasyon oyunu sanki. Evet, burada güzel güzel dövüyor adamlarımızı. Bunlar ninjalar, kötüler. Bunları dövünce de yere zıplıyor. Klasik Mario oyunları gibi bir şey. Burada bir prenses var. Ve buraya boss geldi. Şu an boss'la savaşıyorlar. Boss'a yıldız fırlatıyor arkadaşlar, bu ninjaların fırlattığı. Boss çok zor bir boss değilmiş. Hemen dövdük onu arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan bir anahtar aldık. Evden prensesimizi kurtardık. Prenses seni seviyorum dedi ve bizi öptü. Bakışıyorlar. Lan odun, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Prenses şu an ne yaptığını anlamadı. Ev yok mu senin dedi. Tamam. Şimdi prensesi de aldı, gidiyorlar. Evet, burada bir ağaç evi var. Pembe evde, tam prensese göre. Araban yok mu dedi. Bu kız çok şey istiyor arkadaşlar. Aha! Dükkan sahibini dövüyor. Arabalar var beş yüz, evet. Şu an bizim karakterimizin yüz parası kaldı. Arabaya bayıldım dedi kız. Kendi atladı gitti işte. Tam bir para avcısı ya. Evine de gitti. Havuz da istiyorum buraya dedi. Para ver bana diyor. Oha ama yani. Çok ayıp. O kadar seni kurtardı bu adam. Sen bu adama neler yapıyorsun? Kaçmaya çalışıyor. Ben gideceğim buradan diyor. Götürtmüyor oyun. E, prenses tatile girdi arkadaşlar. Bana içecek ver dedi. Televizyon televizyon da koymuşlar. <laughs> İşçileri dövüyor. Yüzük. Aa, sıçtık. Bunu da isteyecek.
Evet. yüz paramız vardı. Nereden çıkıyor o kadar para? Paramız kalmamış arkadaşlar. Şu an sıfır. Maşallah. Ya sen kulede tutsaktın. Sen nesin de böyle şeyler istiyorsun ya? Paran yok diyor. Bizim adamdan para istiyor. Döv, döv onu, git onu döv. Çalışıyoruz mu şu an? Yok, çalışmıyor dayı bu. Bak yukarıdaki bir şey çalışıyor. Ne yapıyorsun dayı? Dayı bunu trolledi herhalde. Bizim adam niye her şeye inanıyor ya? Ne oldu lan, geri geldi dayı. Oha. Ye tamam, güzel paramız oldu. Tüm para yüzüğe gidecek. Evden çıktık. Prenses yok. Şimdi de kendine helikopter almış. Aynen. Aynen. Bizim adam amele gibi çalışsın. Bu sürekli bir şey istesin. Yine para yok diyor. Git çalış. Döv şu adamı. Bir tane kart verdi. Kredi çekiyor arkadaşlar. Evet, evcil hayvan da var artık. Sen satın al gitsin, seni ısırsın. Buna bir tane de ev al dedi. Bu kadının işleri bitmiyor. Ne kadar borç kilitlenecek bize bakalım. Evet, bakıyoruz. Bayağı kilitlendi arkadaşlar. Bizim adamın içinden geçtiler. Bodyguardlar bile var. Ne oluyor lan? Ha, kredi kartı borçlanmasından dolayı arkadaşlar evlerine haciz geldi şu anda. Bizim karakter de dövmeye çalışıyor bodyguardları. <laughs> Dövemiyor maalesef. Koskoca boss dövüyor, bunları dövemiyor. Bunlar bodyguard. Tüm eşyalar gidiyor şu anda. Bir şey yapamıyorlar da. Bizim adama bir koydular, öldü. Bir de arabayı da aldılar. Ya kes senin yüzünden. Kes. Allah. Köpek değişiyor. Oğlum. Prenses falan kurtarma lan bir daha. Yapma lan böyle salakça şeyler. Senin yüzünden. Evet. Evet, harika. Harika. Daha ne olabilirdi diye bekliyordum. Bizim adamın intikam alması lazım arkadaşlar. Ben bir kudurdum burada şu anda sinirden. Polis arıyor bir de, şerefsiz prenses. Salak. Neyse, intikamını alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bindik uçaklarına. Aptal prenses. Salak prenses. Buradan aşağı <laughs> geri zıpladık. Ya şu prenses döv ya. Döv şu prensesi. Git adamı da döv. Ne yapıyorsan yap. O kadar boss dövdün lan sen. Git döv onları. Başımı ağrıttın köpek. Oh be oh. Oh. Allah hele şükür içimin yağları eridi böyle. Oh. Şu prensesle şu adamdan da kurtulduğumuz zaman daha mutlu olacağım. İkinci oyun tekrardan başladı. Tamam, oyun tekrardan başladı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu şu an.
Prenses kurtar ama prensesin dediği hiçbir şey yapma, tamam mı? Öyle bir şey yapalım biz. Prensesle birlikte olma asla. Boss tekrardan dövüyoruz arkadaşlar. Anahtarla git kurtarma lan prensesi. Yok seni kurtarmak. Hadi geri git koçum. Aferin sana. Kudursun orada. Kudursun orada. Ağlasın. Anahtar verdi. Heh. İş adamına kilitledik tüm işi arkadaşlar. Tüm borçlar bizim üstümüze kilitlenmişti biliyorsunuz. Şimdi iş adamının üzerine kilitlendi bu borçların hepsi. Çok da güzel oldu valla. Şimdi ikinci bölüme geldik. Millet kaçışıyor, bir şeyler oldu. Yine bir boss var. Boss güçlüymüş bu arada. Bayağı güzel bir boss. İş makinesi boss'u bu. Bizim adam öldü öldü artık. Bak ya şu kadına bak ya. Bu kadına nikah basacaksın. Bu kadına nikah bas, seni kurtardı bak bu. Ateş ateş. Ölmez ama bu ateşte. Demir bu. Bir şey olmaz buna. Siz bunu böyle öldüremezsiniz. Evet öldü. Oyunun ne de olsa evet. Evet gülümsedi. Yeni bir aşk doğuyor arkadaşlar. Bonus bölüm. Kalp toplama görevi aldılar şu anda. Kalpleri topluyorlar. <laughs> Oh be, prensesten sonra böyle pamuk gibi oldum. Aa, gerçek. Gerçeklerle yüzleştiler. Bonus bölümleri bitti. Aşağı nasıl ineceğiz dedi. Kalpler kalmadı dedi. Bizim adam konuşamıyor arkadaşlar. İletişim becerisi yok. Sadece vurabiliyor, bu kadar. Tepkisini sadece vurarak gösteriyor. Ninjalar geldi. Ninjalar geldi. Kaçın. Bizim adam öldü yine. Bizim adam yine öldü. Oo, kral ya. Ya kral ya. İşte arkadaşlar hayatta iki farklı kadın türü vardır. Siz bu kadın türlerini sevin. Mutlu olursunuz. Ortalığın içinden geçtik. Çok güzel. Yeni yetenekler kazandık. İletişim kazandık. Artık konuşabiliyoruz mesela. Bak böyle bip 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 yapabiliyoruz. Konuşabiliyoruz. Kendimizi ifade edebiliyoruz hele şükür. Roket patladı popomuzda. Lava düşüyoruz. Yaparsınız bir şeyler. Yap. Evet. Yapın bir şeyler. Aşkımız bizi kurtarır dedi. Kalp. Ne yapıyorsun? İletişim kuruyor. Oyunu oynayan sıçtı. Tamam. Ben de seni seviyorum karıcığım dedi. Orayı kalplerle donattı. Bak. Aşk her şeyi kurtarır arkadaşlar. Bölüm iki tamamlandı. Şimdi bölüm üçe geçtik.
Bir şeyler içelim dedi. Köpek bunları yiyor. Evet, afiyet olsun. Biz zıplayıp geçelim buradan. Evet, eğleniyoruz, danslarımızı yapıyoruz. Kadın travma yaşadı arkadaşlar. O görüntüyü aklından atamıyor. Oha! Sen bizim elemana nasıl vurursun? Böyle combo yersin. Aha, ilk yardım. Onları da dövüyor. Oha! Bizim eleman cozuttu. Polis geldi, bizimkini durdurdu. Salak adam ya. Bizimki de tam bir salak. Kaçtı, yine vurdular. Mahkemeye çıkarttılar. Bu bir şeytan dedi. Bunu da dövdü. <laughs> İletişim kur artık. Artık iletişim kur. Yazık şu kadına. Bir can kaldı. Sıçtık. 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 Bitti lan, can bitti. Şu an oyunun bitmesi gerekiyor. Evet. Hiç canımız kalmadı arkadaşlar. Hiç canımız kalmadı. Öldüğümüz an oyun bitiyor. Bu sefer hiç hata yapma şansı yok. Yapmaz herhalde. Suya atladı, güzel. Kadını da unutma bak. <clears throat> Helikopterle geliyorlar da bu kaçtı ya şu anda. Sıkıntı yok. Japon evine gelmiş şu anda. Can topladı. Bir tane daha canı var artık. Orada bir şey var. Ya her boku da dövme ya. Her boku da dövme ya. Bizimkini knockout etti zaten. Bir şey yapamadı. Şimdi bu eve girdik. Artık pikseller daha da kötüleşti. Burada bir tane kız çocuğu var. Adam bira şişesiyle kadını öldürdü. Kendini de öldürdü. Bunlar Pac-Man'e dönüştü. Ve kız bunlardan kaçıyor. Rüyalarımın saçmalık seviyesi. Ters etki mi yaptı? Yok. Ha tam bu Pac-Man oldu. Yeni Pac-Man'ler oluştu. Tekrardan bira şişesi aldı. Evet, kızımız gitti. Neydi bu şimdi? Ne yapıyorsun lan? Ölme sakın ha. Ona basarsan dedi. Bu iki tuşa basarsan dedi. Geri gidebiliyorsun herhalde dedi. Yeni yetenek. Dövüşmeden konuşabilme yeteneği arkadaşlar. Evet. O adamın geçmişine gitmişiz. Ya da o şeyin, yani kız değilmiş, adammış. Tamam. Şimdi bir yere geldik yine. Bilardo bilardo. Oo, ne, ne diyorlar arkadaşlar bunlar ya? Domuz dedi buna. Otur yamacıma dedi. <laughs> Bizim karakter tam bir oyun karakteri ya. Böyle oturabiliyor arkadaşlar. Yere çökemiyor da. Gel öpeceğim seni dedi. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun? Buraya otursana, ne yapıyorsun dedi.
Dövme artık, dövme. Ne oldu dedi. Aşk nasıl yaşanıyor sizde dedi. <laughs> Ne diyorlar lan bunlar? Bu tuşlara basacaksın dedi. Yok öyle değil dedi. Daha hızlı basacaksın tuşlara dedi. Anlıyorum. Anlıyorum. Tamam hadi çık yukarı. Neler olacağını çok merak ediyorum. Ne yaptın lan? Beğenmedi bu aşkımı dedi. O yine travma yaşıyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun burada? Ne? Ne yapıyorsun oğlum? Kız terk etti burayı. Evet. Onunla aşk yaşayacaksın kardeşim. Tekrardan geldi rezil adam. Seni seviyorum. Sen benim her şeyimsin. Canımsın dedi. Bak kızı yola getirdi hemen. Bu tuşlara basar mısın dedi. Bu tuşlara bastık. Evet, artık dokunabiliyoruz. Şimdi şu tuşlara bas dedi. Oo, dans mans ediyorlar. Heh, tamam, hele şükür arkadaşlar. Hele şükür bizim eleman bir şeyleri başarabildi. Biraz salakça başardı ama yaptı bir şeyler. Aha. <laughs> Yanıyorlar bölümde. Bu biziz arkadaşlar. Evet. Başarabilirsin. Başarabilirsin, başardık. Evet, artık çocuğumuz var. Ejderha kuleye bir şeyler fırlattı. Bu sefer de burayı kurtarmaya çalışıyoruz. Şövalyeyiz. Sen bunu nasıl yeneceksin kardeşim? Tabi kalkanı varmış, sıkıntı olmaz, yeneriz. Sıçtık, yenemeyiz. Sadece şapkası kaldı. Git anlaş, konuş şu ejderhayla. Eğit bunu, bir şey yap. Kadın geldi değil mi? Yok. Bu sefer askerler gelmiş. Ejderha kaçtı. Kurtulduk diyor. Bizim adamı da baş köşeye çıkardılar. Partiye katıldı. Lan bir şeyler giyseydin bari. Ne yapıyorsun oğlum? Bizim adam salak. Para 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 bir şeyler söylüyor. Gel buraya çabuk dedi. Orada bak gizli bir şey var. Görüyor musunuz? Oyunun içinde gizli virüs gibi şeyler var. Bunlar böyle çok kötü piksellere sahipler. Biri beyaz, biri kır şey, siyah. Ejderhaya işkence yaptırtıyorlar. Şerefsizler. Canını acıta acıta yaptırıyorlar. Ne yapacağız buna dedi. Yavrusuyla ayırdılar bunu. Sonra buna işkence yaptırtarak buradaki suyun kaynamasını sağladılar. Oradaki su kaynayıp böyle sizin e, elektrik gücünüzü sağlıyor dedi. Domuzlar dedi. Bak yine geldi ninjalar. Yine travma. Yine travma arkadaşlar.
Ha, bu ninjalar iyiymiş aslında. Kocama gideceğim ben dedi. Bizim eleman yine takılıyor arkadaşlar burada. Salak adam. Geri geldi onu görünce. Artık ondan ayrıldım dedi. Tamam, bunlar ninjalar olarak buraya baskın yaptılar. Bizim kadın ninja değil hala. Giymemiş hiçbir şey. Ejderha iyi olacaksın dedi. Bak geldi o siyahlı. Oo. Giy lan giy. Ah be. Bizim salak da yukarıda eğlensin anca. Aşağıda senin karın savaş veriyor. Elektrikler çalışmıyor. Bizim karının ortama girişi. Lan salak. Heh, iyi, kocasını aldı götürdü arkadaşlar. Salak kafayı bulmuş bu artık. Tamam, kaçırdık ejderhayı buradan. Artık bir ejderhamız var. Bu yavru ejderha bu babasına ya da anasına kavuştu. Ben artık bu adam hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum. Salağın teki arkadaşlar ya. Bölüm altıya geldik. Online versiyon. Şu an böyle tüm dünyadaki gerçek oyuncularla oynayabiliyoruz oyunu. Bak mesela isminde Den yazıyor artık. Güncelleme geldi oyuna ama beta sürümündeymiş. Yukarıda Anna diye biri var. Bu da gerçek bir oyuncu. Merhaba ben Den. Ana. Artık chatleşebiliyorlar. Burada ne yapıyorsun dedik. Bu bir M M O oyunu. Ee, sen şey final bölümünü oynamak ister misin? Öyle bir şey dedi. Kabul ediyorum dedi bizimki de. Bir şeyler yaptılar arkadaşlar. Çok anlamadım orada. Gerçek oyuncuya takıldı. Oyundaki şeyi bıraktı. O gerçek değil dedi. O N P C dedi. Ah be! Evimi kon evime gidelim. Evimi kontrol edelim dedi. Ah be! N P C. Yazık lan sana salakten. Salakten. Bu Dan'i oynatan gerçek bir insan arkadaşlar. Bu N P C'de oyundaki bir karakter. Artık bu benim için bitti diyor. Bizimden salak zaten. Oynatan daha da salak. Evet maşallah. Ana da gerçek bir oyuncu. Harika dedik. Teşekkürler. Buraya üç ayımı verdim. Avatarını tasarlamak ister misin? Avatarını tasarlıyor şu anda. Sihir. Ah be. Sen güzelsin kızım. Güzelsin de bizim karakteri oynatan eleman salak. Satranç oynuyorlar bir taraftan. Bana kendinden bahsetmek ister misin? Ne gibi? Her şeyden o bahsedebilirsin dedi. Pekala. Oo, maşallah maşallah. Aa, hamile. Evet. Evet. Bir şeyler yaşanmıştı. Wow.
Bunlar burada takılıyorlar arkadaşlar. Çok da önemli bir şey konuşmuyorlar. Gerçek hayatında nasılsın diyor. Farklıyım. Burada daha iyiyim dedi. Bizim kadın ne yapıyor? Saçlarını kesiyor. Depresyona girdi ya. Aga be. Salak den. Aptal den. N P C de olsa o kadın daha iyiydi. Baksana kadın hamile hamile gidip çalışıyor. Salak git kadına göz kulak ol. Sonra görüşürüz. Bay baylaştılar. Ya kes. Git kadının yanına. Bölüm altı bitti ama kötü bitti. Ben beğenmedim bunu şu an açıkçası. Şu an kadının toparlanma sürecine gitmek istiyorum artık. Salak den. Ne geliyorsun lan buraya? Yürü git. Heh. Aptal dedi. Salak dedi. Gerizekalı dedi. Burada yine büyük işler dönüyor. Kral bu arkadaşlar. Ejderha gitti. Sokak lambası yok. Artık hisselerimiz düşüşte. Ne olacak? Güneş enerjisi yapabiliriz. Ya da rüzgar enerjisi. Dalga geçiyorlar bunlarla. İnsanları köle gibi koşturtarak enerji sağlayabiliriz dedi. Bunlar kötüler. Evet, kral geldi. Bokum çok uzun sürdü dedi kral da orada. Para para para. Bak yine geldi. Barışalım karıcığım, barışalım. Oho kral. Aptal salak gelme peşimden diyor. Gelir bizimki yüzsüz biraz. Salak. Bunu da beceremedi. Devam etmek için bas tuşa. Bizimki bilerek oyundan attı kendini arkadaşlar. O doksan saniye içinde geri gel tuşuna basmazsa kaybolacak. seksen beş, seksen dört, tamam hadi kabul et. Bizimki de en kötü yolu deniyor. Herkesi köle olarak kendilerini alıyorlar. Bak bir şey fırlatıyor, onları bayıltıp köle olarak çalıştırıyor. Bu dünyayı kim kurtaracak? Bizim eleman kurtaracak. Bak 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 nasıl çalıştırıyorlar. Evet, düşerseniz ölürsünüz mantığında çalıştırıyorlar. Artık elektrikleri de var. Evet. Doktora gitmiş bizimki. Bizimki ölmüş herhalde arkadaş, ben anlamadım. Bunları kurtarması lazım bizim salağın. Aga be! Çok kötü. Polis bak, beğenmedi bunları.
Ne oluyor lan? Kendimi attı aşağı. Bir yere geldi. Onu canlandırmak için Beyaz Üstad'a geldi. Ben, ben buna Beyaz Üstad diyeceğim. Diğeri de Kara Şeytan. Beyaz Üstad yardımcı olacak arkadaşlar bize. Evet. Konnichiwa Monichiwa. Tokaya Shagamo. Geri döndük. Kara Usta. Bizim kadın da esir aldı. Bunu yapmayacaktınız. Den oyuna gir. Den'in oyuna girmesi lazım. Den'in tam şu anda oyuna girmesi lazım. S S attı. Uyarı verdiler. Bir şeyler yapıyorlar bunlar. Kara Üstad bunları yakaladı. Kara Üstad her şeyin içinden geçiyor şu an. Kara Üstad değil lan, Kara Şeytan bu. Robot tasarlıyorlar. Ninjalar. Bir şeyler yapın oğlum. Den neredesin lan? Oyuna devam et. Tuşuna bas. on dokuz. Hadi oyuna gir Den. Girer arkadaşlar, rahat olun. Oyuna tekrardan geldi. Dirildi tekrardan. Krala bak krala. Salak kral aşağı işiyor şu anda. Piksel piksel. Domuz diyorlar buna. Halkı bunu sevmiyor. Halkı bundan nefret ediyor. Heykellerini falan da yıktılar, görüyorsunuz. Kral kaçıyor. Silah milah dedi. Ne silah lan? Silah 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 diyor. Den öldü. Den öldü. Var ya şu an katliam yaşanıyor arkadaşlar burada. Tamam, bizimkiler kuşatmaya hazırlanmış. Robot da geliştirmişler. Bize silah verin. Silahımız yok bizim. Silah. Silahsızız. Silah yok. Den. Den orada. Den git bir şeyler yap. Oha lan, Den'e biat ettiler. Bu salan neyine biat ediyorsunuz? Salak lan bu, gerizekalı bu var ya. Bölüm sekizi istiyor musun oynamak? Evet istiyoruz kardeşim. Ne oldu? Bitti mi? Bölüm sekiz. Bölüm sekizi oynuyoruz şu anda. Barış istiyoruz. Yıldızlardan lazım. Yıldız lazım. Bir şey yap. Evet, saldırıya geçtiler. Şu an büyük bir kuşatma savaşı var arkadaşlar burada. Kaleyi kuşattılar bunlar. Bak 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 nasıl vuruyor. Girdiler içeri. Heykelleri meykelleri her şeyi yok ettiler. Bu kralın kötü yönetimini bitirecekler. Buraya da sızdılar. Ne oluyor lan dedi. İnsanları köle olarak çalıştırıyorlar. Aha bizim elemanlar. Bizim Den'e bir şeyler öğreten eleman bunlar. Den yardım et. İnsanları köle olarak çalıştırıyorlar. Bizim Den para topluyor hala. Buraya köleler giremez. Televizyon falan götürüyorlar bir yerlerden. Nerede kralınız? İleride. Vurmayın bana.
Lan şu bizim gerçek kadın oyuncu değil mi lan? Hayır. Bizim kadın gidecek ya. Den son anda kurtarır var ya bunu. Oha, kurtarıyor. Kurtarıyor, hadi dayan. Hadi dayan. Dayan, yapabilirsin. Yapabilirsin. Helal lan sana. Tamam, makineyi durdurduk. Artık ölmeyeceğiz ama bayağı burada katliam yaşandı arkadaşlar. Yaşasın, kurtulduk. Bizim salak elemanlar bunları öldürdü. Aptallar! Salaklar, ne yaptınız siz dedi. Den. Den sen ölmedin mi? Ne oluyor lan dedi. Kaçıyor Den'den. Bunları mı patlatıyor? Dur! Ne oluyor? Gel buraya, niye kaçıyorsun dedi. Bilmiyor ki N P C. Den'in gerçek oyuncu olduğunu bilmiyor. Kara şeytan geldi. Beyaz üstadla dövüşüyorlar şu anda. Evet, kılıçlarını aldılar. Burada bir fight. Boss fight dönüyor. Kaç Den sen kaç. Bir şeyler yap dedi. Yukarı kaçalım dedi. Nerede bu kadın? Bak bak bak, krala bak. Bir taraftan sıçıyor, bir taraftan saklanıyor. Asker. Den. Helal lan sana. Salak kral. Zengin oldun Den, aferin sana. Tacları da kendi taktılar. Nerede bu kötü bilim adamı? Nerede bu iş adamı? Bu başlattı her şeyi dedik. Kralın iradesi bile yok arkadaşlar. O her şeye o kötü adam karar verdi. Kral köşesi burası. Ne oluyor oğlum? Bu iki salak iyi ki öldü ya. Bir boka yaramıyorlardı. İyi oldu. Niye öldürdüklerini anlamadım ama. Reis üzüldü. Gidip intikam falan alma lan bizimkilerden. Bozarsın bak tüm işleri. Şu an kuşatma savaşını kazandı bunlar. Ama arkadaki salak intikam intikam alırsa, bir şeyler yaparsa sıkıntı olur. Yardım et diyor. Senin karını öldürürüm dedi. Ya anladık, travmam var ya, anladık ya. Oha. Bizimden öldü arkadaşlar. Ne oluyor lan? İsyan etti. Bizimki de geldi, intikam aldı. Bu nasıl bir sondur arkadaşlar? Ben anlamadım. Son mu şu an? Bizimden öldü. Bomba patlat. Patlat ya, bitir şu oyunu. Dünyanın en salak oyunu bu.
Canı kalmadı. Tekrardan buraya geldi. Barış, Yıldız. Den ne yapacaksın? Yine savaşmaya başladılar. Ne oluyor lan? Bu, bu sefer bunları katmadılar işin içine. Aha. Bunların hafızaları mı var lan? Yok dedi. Şu an biz böyle daha mutluyuz. Bir şey olmasına gerek yok. Bölüm sekizde bitti arkadaşlar ve animasyon bu kadardı. Çok tatlı bir animasyondu. Değişik bir animasyon ama benim hoşuma gitti izlerken. Çok eskiden izlemiştim. Ama ben bunun böyle bir iki üç bölümünü izlemiştim. Diğer kalan hiçbir bölümünü izlememiştim. Gerçekten fena değil yani, izlenebilir. Böyle boş vaktimizde mesela yemek yerken izleyebileceğiniz bir videoydu. Çok güzel bir videoydu. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Pış.